Bir katkısı olduğunu da görüyoruz. Şimdi konuyu ayrıntılarıyla birlikte değerlendirmek üzere enerji verimliliği uzmanı Altuğ Karataş'la birlikte değerlendiriyor olacağız. Altuğ Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Pelin Hanım, iyi yayınlar. Hoş.
Evet, şimdi enflasyon verisi sonrasında enerjiyi konuşmak da önem arz ediyor. Çünkü iki bin yirmi iki yılının ana teması aslında enerji maliyetlerindeki sürpriz yükselişler. Dolayısıyla şunu sormak istiyorum. Enerjideki artan maliyetler önümüzdeki süreçte yenilenebilir enerji yatırımlarına olan etkileri ve buradaki projelere etkilerini de değerlendirmeyi beraberinde getiriyor. Her ne kadar şu an bakacak olursak da aylık bazda bir geri çekilme, yıllık bazda enerjinin çok ciddi bir maliyeti olduğu iki bin yirmi ikiye dair ne dersiniz?
Kesinlikle katılıyorum. Ee, özellikle yenilenebilir enerji birlikte enerji verimliliğine olan ilgi de sanayide ve binalarda çok yüksek. Neden? Aslında burada bir enerji maliyetlerinin yüksek olması sanayimizi, üretimimizi, vatandaşımızı da etkilerken e, iyi tarafından baktığınız zaman ise bir motivasyon oluşturdu. Özellikle temiz enerjiye geçişte, yenilenebilir enerjiye geçişte ve enerji verimliliği yatırımlarının artmasında şu örnekleri verebilirim Pelin Hanım sanayiden de. Yenilenebilir enerji ile ilgili bundan üç yıl öncesine kadar yapmış olduğunuz güneş ya da rüzgar, R E S, G E S yatırımları on yıl gibi bir sürede yatırım bedelini geri ödüyorken şu anda bu rakamlar iki nokta yedi yılla dört yıl arasına çekilmiş durumda. Yani ortalama üç üç buçuk yılda sanayicinin temiz enerji yatırımı kendisini geri ödeyebiliyor. Teşvik ve destek mekanizması da gerçekten çok gelişti. Şu anda fabrikanızın çatısında bile temiz enerji üretimi ile ilgili yer olmasa bile başka bir şehirde uygun potansiyel bağlantı noktanız varsa, araziniz varsa, trafo merkezi müsaitse orada ürettiğiniz yenilenebilir enerjiyi bile tesisinizde kullanma hakkı var. Enerji verimliliğinde de aynı şeyi söyleyeceğim. Atık ısıdan e, yüksek verimli elektrik motorlarına, fırınlardan pompalara, yalıtıma kadar enerji verimliliği yatırımlarının da bu rakamlarla ortalama geri dönüş süreleri bir buçuk yıllara, bir, bir buçuk yıllara inmiş durumda. Ama bu maliyetler tabii ki sanayici açısından taşınabilecek bir maliyetler değil. Ee, sizin belirttiğiniz gibi ufak bir düşüş var ama daha da olması gerekiyor. Burada da Rusya-Ukrayna savaşının sonrasında gelmiş olan gelişmeler, dünyadaki doğalgaz piyasasındaki arzdaki sıkıntılar ki yaklaşık yüz elli yüz altmış milyar dolar Avrupa piyasasından şu anda neredeyse çekiliyor ve başka piyasalardan Rusya'dan alınmadığı için, alınmaya çalışıldığı için bizim fiyatlarımız da dahil dünyadaki fiyatları arttırıyor. Ee, özellikle enerji yoğun sektörlerde demir çelik gibi, cam gibi, kağıt gibi, gıda ve tekstile kadar da gidebiliriz. Enerjinin oranı yüzde yirmi ila yüzde altmışlar arasında değişmekte. Bir çimento paketinde yüzde elli elli beşi neredeyse enerji maliyeti oluşturuyor.
Bu kapsamdan da baktığımız zaman e, bu yüksek maliyetlerin getireceği motivasyonun gelecekte yenilenebilir enerji yatırımlarını arttıracağını ve enerji verimliliğine ilgiyi de çok düz, yüksek düzeyde arttıracağını düşünüyorum.
Şimdi şunu sormak istiyorum, aslında heyecanlandıran da bir şey söylediniz. Yani burada olayın birazcık daha bardağın dolu tarafından bakmak gerekirse yenilenebilir enerji yatırımlarının artış kaydettiğini gördük enerji maliyetlerinin yüksek olması sebebiyle dediniz. Burada yerli yatırımları sormak istiyorum. Yerli yatırımlar açısından ne durumdayız? Nereden nereye geldik en azından?
E, bu güzel soru için de teşekkür ediyorum. Çünkü yine bundan beş yıl ya da on yıl öncesine baktığımız zaman Türkiye'nin neredeyse bunlarla ilgili hiç yok ya da çok az üretimi vardı. Fakat şu anda Türkiye'de yüzde seksen beşin üzerinde hücrede dahil güneş enerjisi panelleri açısından söylüyorum, yerli üretim yapan bir tesisimiz var. Bununla birlikte gene panel üretimi yapan çok yüksek miktarda güneş paneli üretimi yapan tesislerimiz var. Yine aynı şekilde rüzgar enerjisiyle ilgili yedek parça, kanat ya da diğer ekipmanları üreten endüstriyel tesislerimiz ve yerli üretim fabrikalarımız var. Hatta İzmir bunun neredeyse başkenti olmaya başladı. Bu açıdan baktığınız zaman bir ivme var. Peki daha da artacak mı? Evet. Şu anda e, yenilenebilir enerji ile ilgili yatırım yapmak isteyenler temin edecekleri yenilenebilir enerji malzemeleriyle ilgili belli bir termin süresi alıyorlar. Bu da arzda aslında ufak da olsa bir sıkıntı olduğunu ya da talebin çok yüksek olduğunu gösteriyor. Yüksek talep bu sefer de arza, yani yenilenebilir enerji ile yerli ürün üretmek isteyenlerin pazara girişini hızlandırdı. Ben burada yalnız tek bir e, öneriyi yapacağım. Burada sermaye güçleri birleştirilebilir, daha fazla panel, daha fazla güneş enerjisi ya da jeotermalle ilgili üretim yapılabilir ama yerlilik oranını burada arttırmamız gerekiyor Pelin Hanım. Nasıl yüzde seksen beşin üzerinde yüzde doksan yerli üretim yapabildiğimiz biz bir güneş enerjisi santralimiz var diyorsak, yeni kurulacak bu yenilenebilir enerji panelleri ya da türbinleri üreten fabrikalarda da yerlilik oranının daha fazla olması burada önemli. Çünkü o zaman Türkiye'nin yenilenebilir enerji ile ilgili ekipmanda da yurt dışına malzeme açısından da bağımlılığını azaltmış oluruz. Ben onun için yatırımcıların özellikle G E S üretiminde, burada güneş enerjisi santralleri için panel üretiminde ciddi bir iştah olduğunu görüyorum. Daha fazla yerlilik oranının arttırılması tavsiyemdir. Sadece Türkiye'yi değil, Orta Doğu, Türkiye Cumhuriyetler ve Avrupa pazarını düşünmelerini gerektiğini söylüyorum. Hatta bir de rakam verelim. Dünya Enerji Ajansı Başkanı Fatih Birol'un açıklamasıyla Türkiye'nin gelecek beş yılda yüzde elli elli dört gibi belirlenen yenilenebilir enerjideki artışının yüzde altmış beş olması bekleniyor. Ama biz eğer burada yerli üretimle panel ya da türbin üretimini arttırırsak Avrupa'da en yüksek Çin'den sonra üretici konumuna gelebiliriz. Şu an dördüncü konumdayız. Türkiye bu açıdan da çok ciddi bir pazar e, alternatifler açısından bir fırsat barındırıyor.
Aslında öncü bir rol üstlenebilir şeklinde bir ifadeyi de öne çıkartabiliriz. Şimdi bir diğer tarafta o halde hemen gidelim dış ticaret partnerimizdeki en büyük partner ve Avrupa Birliği'ni. Avrupa Birliği'nin de yapmış olduğu adımlar var. Sınırda karbon vergisi uygulamaya hazırlanıyor. Dolayısıyla bunun birazcık da aslında sanayiye ve ihracata etkilerini de değerlendirmek istiyorum. Olası riskler var bu bağlamda ki en önemli partnerlerimizden bir tanesi. Şimdi dönüp bakacak olursak Avrupa Konseyi üye ülkeler ve Avrupa Parlamentosu müzakerecileri arasında sınırda karbon düzenlemesi mekanizması konusunda anlaşma sağladı. Böyle bir anlaşmanın olası etkileri ve bunu en azından engellemek için, bu riskleri biraz daha minimize etmek için hemen yapmamız gereken şeyler nelerdir?
Bu o kadar önemli bir tespit ki Pelin Hanım, şu anda sanayicimizi, özellikle ülkemizin çok büyük bir üretiminin çok büyük bir kısmını şu anda yapan KOBİ ölçekli firmalarımızı özellikle buradan uyarmak istiyoruz. iki bin yirmi üç ile iki bin yirmi beş yılının sonuna kadar bu biraz önce bahsetmiş olduğunuz yeşil mutabakat çerçevesinde sınırda karbon düzenleme mekanizmasının geçiş süreci olarak belirlendi. Yani karbon salımı yüksek, fosil yakıt tüketimi çok daha fazla olan ürünlere sınırda karbon düzenleme mekanizmasıyla ek vergi gelecek. Sizin ürününüz yüz birim, bir başka ürün yüz on birim, fakat sizin karbon salımınız yüksekse sizin ürününüze vergi geldiği takdirde siz daha pahalı hale gelebilirsiniz ve pazarınızı kaybedebilirsiniz. Türkiye ürettiği ürünün İngiltere'de katarsak yüzde kırk yedisini kırk sekizini Avrupa Birliği ülkelerine satıyor. Yani her iki üretimimizden bir tanesi Avrupa Birliği ülkelerine gidiyor. O zaman tekstilden gıdaya, demir çelikten cama, plastikten kimyasal ürünlere kadar bu ürünleri üreten tüm üreticilerimize aslında sesleniyoruz. Bu iki üç yıllık geçiş sürecinde karbon salımı ile ilgili miktarlarınızı mutlaka azaltmanız gerekiyor. Temiz enerjiden enerji elde edim miktarınızı arttırmanız gerekiyor. Enerji verimliliğinde Türkiye'nin ortalama yüzde yirmilik yirmi beşlik bir potansiyeli var. Yani faturalarınızı yüzde yirmi yirmi beş enerji verimliliğiyle azaltma şansınız ve böylece karbon ayak izinizi düşürme şansınız var. Bunların hepsini topyekün olarak her firmanın kendi yeşil yol haritasını çıkartması lazım. Avrupa Birliği'nin iki bin yirmi altıdan itibaren Türkiye'den gelecek ürünlere bir sınırda karbon düzenleme mekanizmasıyla vergi uygulayabilme riskini göz önünde tutarak iki ihtimal çıkıyor. Birincisi, eğer uygun adımları atmazsak o zaman bu pazarımızı kaybedebiliriz. Ciddi anlamda pazar kaybına uğrayabiliriz. Bu Türkiye için çok büyük bir risk. İkinci e, fırsat ise, burada fırsat olarak görelim.
Tam tersine Çin'in ya da Uzak Doğu'nun yüksek karbonlu salımlı ürünlerine karşılık Türkiye yeşil enerjiyi ve enerji verimliliği hamleleriyle karbon salımı düşük ürettiğinde, ürün ürettiğinde ise Pelin Hanım, bu sefer de iki yüz elli milyar dolarlık ihracatımızı dört yüzlere, dört yüz elli milyar dolara, hatta beş yüze, Avrupa Birliği'nin ithalatından aldığımız yüzde üç nokta yedilik payı bir anda yedilere, sekizlere, yüzde yirmi ikilik Çin'in payından kapma şansımız da olabilecektir. Onun için bir tarafta risk var, bir tarafta ise muazzam fırsat, fırsat var. Çözüm ise yeşil dönüşüme hızlı bir şekilde sanayicimizin adapte olmasında.
Evet, şimdi aslında şunu da sormak gerekir. Enerji sektörüne o halde iki bin yirmi üç yılı beklentilerini birazcık da dahil edersek tamamlamış oluruz diye düşünüyorum. Ne dersiniz?
Şimdi iki bin yirmi iki çok zor geçti. Yani iki bin yirmi ve yirmi birdeki pandemi dönemindeki ciddi düşüşlerden sonraki biliyorsunuz enerji fiyatları neredeyse yerlerde geziyordu.
Hmm.
Hatta eksi fiyatlı petrol bile konuştuk. Ama e, pandemiden çıkışla birlikte iki riskle karşılaştık. Birincisi yüksek iştahla, üretim iştahı ve tüketim iştahıyla birlikte enerji maliyetleri artmaya başladı. Fakat esas iki bin yirmi ikideki krizimiz Rusya-Ukrayna savaşıyla birlikte dünyada bugüne kadar yaşanmamış bence en derin enerji krizini yaşıyoruz ve fiyatlar bir anda doğalgazda on beş katın üzerine çıktı. Şimdi iki bin yirmi üçte bu fiyatların radikal biçimde tekrar iki bin yirmi birdeki fiyatlarına döneceğini düşünmüyorum. Hatta özellikle Avrupa Birliği merkez olmak üzere ki bize komşu ve en büyük partnerimiz, enerjiyle ilgili iki bin yirmi üçte çok daha ciddi bir sıkıntı yaşayabileceklerini, bu kışı birazcık pas geç, geçebilirseler bile gelecek yıl sıkıntı yaşayacaklarını düşünüyoruz. Burada da enerjinin arz dengesi ve güven dengesi ortaya çıkıyor. Ama yatırımlar artacaktır. Ben özellikle yenilenebilir enerji yatırımlarına, enerji verimliliği yatırımlarına artış düşünüyorum. Türkiye'nin yatırımcı çekeceğini düşünüyorum. Biliyorsunuz depolamalı yenilenebilir enerji santralleriyle ilgili yaklaşık yirmi yirmi beş bin e, megawattlık bir talep e, açılacağı belirtilmişti. Şu an yüz bin megawattın üzerinde bir başvuru olduğu belirtildi E P D K Başkanı tarafından. Bu da Türkiye'nin enerjide bir merkez olacağını, iştahın artacağını, enerjiyle ilgili yatırımların artacağını ama iki bin yirmi üç ile ilgili bir projeksiyon olarak söylersek de çok ciddi fiyat düşüşleri enerjide beklemiyorum. Fakat sanayide elektrikle ilgili özellikle bir miktar geri gelişi daha bekliyorum. Fiyatlarda bir miktar daha düşüş, doğalgazda da dünya piyasalarına bağlı olarak bir miktar daha düşüşün olabileceğini de e, vatandaşın ya da sanayicimizin kendisini buna göre hazırlarken aynı zamanda sizin de vurgu yaptığınız bu e, sınırda karbon düzenleme mekanizması da geliyorken yeşil dönüşümle birlikte bu enerji fiyatlamasının bir paçal e, aslında karışımını yaparak hem temiz enerji miktarını arttırmalarını hem enerji verimliliği yatırımlarını ve aksiyonlarını arttırmalarını ama aynı zamanda bir miktar geriye gelecek elektrik ve doğalgaza göre de hazırlıklı olmalarını tavsiye ederim.
Çok teşekkür ediyorum Altuğ Karataş, aktardığınız değerli bilgi.